Hitler, sigaraya ve alkole karşıydı. Halka açık alanda sigara kullanımına karşı bir kampanya başlatan ilk kişi oldu. Toplu taşımada sigara içmek yasaklandı. Tütün ve alkol vergileri yükseltildi. Askerlerin ve sivil halkın alkolden ve sigaradan uzak durması ve spora yönelmesi için konferanslar düzenlendi. Dahası, hastalıklı çocukların önlenmesi yasası kapsamında ağır alkol bağımlıları zorla kısırlaştırıldı. 1935'te Nobel Barış Ödülünü Hitler karşıtı bir gazeteci olan Karl von Ossietzky kazanınca, Hitler Almanların Nobel Ödülü almasını yasakladı. Ve bunun yerine Naziler, Alman, Ulusal, Sanat ve Bilim Ödülünü vermeye başladılar. İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı 1939 yılındaysa Hitler, İsveç Parlamentosu üyesi Brandt tarafından Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. Tabii bunu dalga geçme amaçlı yaptı fakat oldukça tepki de topladı. Çocukluk arkadaşının iddiasına göre Hitler'in ilk aşklarından biri Yahudi bir kızdı. İddiaya göre 16 yaşlarındayken Hitler, 17 yaşındaki Yahudi bir kız olan Stefanie Rabatsch'a sırılsıklama aşıktı. Hatta onun için şiirler yazdı ve aşk acısından intihar etmeyi bile düşündü. Fakat utangaç olduğu için onunla bir kez bile konuşamadı. Hitler, hayatında pek çok kez ölümden döndü. Suikast girişimleri bir kenara, 1894 yılında, 4 yaşındayken arkadaşlarıyla ebelemece oynayan Adolf Hitler, buzun çatlaması sonucu dondurucu soğukluktaki gölün içine düştü. İmdadına ileride rahip olacak bir arkadaşı yetişti ve onu kurtardı. Hitler, hayatı boyunca hiçbir toplama kampını bir kez bile ziyaret etmemiştir. Kendisi bu konuda oldukça dikkatliydi ve kirli işlere dahil olmaz, hepsini uzaktan yönetirdi. Hatta kan dondurucu emirlerini yazılı olarak vermektense sözlü olarak vermeyi tercih ederdi. Hitler bir vejetaryendi ve hayvanları korumak adına hayvanların kesilmesini ve taşınmasını düzenleyen yasalar çıkardı. Avlanmayı ve hayvan deneylerini oldukça sınırlandırdı. Fakat çarpıcı olan şey şu ki, bu deneyler artık hayvanlar yerine Yahudiler, yaşlılar, eşcinseller ve genetik hastalığa sahip olanlar üzerinde yapılmaya başlandı. Hitler'in hangi sağlık sorunlarından muzdarip olduğu büyük bir tartışma konusu olmuştur. Frengi, Huntington hastalığı, Parkinson ve tek testislilik tartışılanlar arasındadır. Bunlar tartışmalı olsa da bilinen bir şey Hitler'in sindirim sorunlarına sahip olduğudur. Kronik mide problemlerine sahip olan Hitler, çok ağrı çekiyordu ve birçok ilaç kullanıyordu. Hatta ilaç olarak kokain ve metamfetamin gibi uyuşturucu maddeler de alıyordu. Hitler'in yeğeni olan William Patrick, Nazi Almanya'sında kimi görevlerde bulundu. Fakat daha yüksek konum elde etmek için amcası Hitler'e, aileleriyle ilgili utanç verici gerçekleri anlatmakla şantaj yaptı. Daha sonra öldürülme korkusuyla Almanya'dan kaçan William, amcasını kötülediği bir dizi makalede kaleme aldı. En nihayetinde Amerika'ya giden William, İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne gönüllü olarak katıldı ve amcası Hitler'e karşı savaştı. Savaşta yaralandığı için kendisine Mor Kalp Madalyası verildi.
Bildiğiniz üzere Hitler'in sanata ilgisi vardı. Hatta Avusturya Sanat Akademisi'nde okumak istedi fakat resimleri beğenilmeyince reddedildi. Bu dönemde Hitler, resim çizip satarak ve kar küreme gibi gündelik işler yaparak kendi başına geçinmeye çalıştı. Fakat oldukça zorlandı. Devlet yurdunda, hatta kimsesizler için yapılmış bir barınakta bile kaldı. Avusturya'daki zorunlu askerlik hizmetini yerine getirmek istemedi ve tutuklanmamak için 1913 yılında Münih'e, yani Almanya'ya kaçtı. Bu dönemde zaten pek sevmediği babası ölmüştü ve ona miras bırakmıştı. Bu, Adolf Hitler'in elini rahatlatmıştı. Hitler, Alman hükümetine karşı darbe girişiminde bulunması sonucunda, 1924 yılında vatana ihanetten yargılandı. Duruşmada, doğuştan bir lider olduğuna ve Almanya'yı içinde bulunduğu bataklıktan kurtaracağına dair etkileyici bir konuşma yaptı. Fakat vatana ihanetten suçlu bulundu ve 5 yıl cezaya çarptırıldı. Bir yıl hapis yatan Hitler, Yalanlara, Aptallığa ve Korkaklığa Karşı 4,5 Yıl Mücadele adlı kitabını yazdı. Daha sonra adı, Kavgam olarak kısaltılan bu kitap o dönemde de şu anda da en çok satanlar arasına girmeyi başarmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için ekranda çıkan logomuza tıklayarak abone olabilirsiniz.